Zaten arkadaşımın tavsiyesiyle e, bu araştırmalarım sonucu e, en çok e, cazip gelen ilk etapta ilk sunumunuz beni çok etkilemişti. Oradaki bir ortam, aile ortamı o beni çok etkilemişti zaten. Ama çok da araştırmadım. Hani e, bir kere karar vermiştim. Ben bu işi başaracağım ve yapacağım. Hiçbir şekilde bu kararımdan vazgeçmedim. E, eşimle de bu konuyu paylaştığımda e, hatta çok komik bir e, şey söyledi. Sakın dedi e, karakolluk, polislik, avukatlık olma ama ne yaparsan yap ben sana güveniyorum demişti. <laughs> Bunu ilk söylediği o olmuştu. Ve gerçekten eşim çok büyük destek çıktı. Ben dedi senin yanlış bir şey yapmayacağını biliyorum. Hatta ilk işten geldi, dedim ki ben bir iş yapmak istiyorum. E, nedir dedi.